Duruşma ne zamandı anne?
Sen ne kadar sık sormaya başladın bu duruşmayı?
Sormayayım mı? Yani komşunun duruşması değil ki bu. Hemen mahkemeden önce terapi almak istiyorum. Son terapimizde bana hafıza üç boyutlu yaşar demiştiniz.
Bazen bir temas, dokunmak, bazen bir koku, bir melodi, şarkı ve bazen de bir mekan.
Ela.
Gittiğin bir yer sana o anı hatırlatır. Bir tetikleyici hafızanın tetiğini çeker. Olay yeri tetiği çekti. Ben o geceyi hatırladım. O hastanede gözümü açtığımdan beri kafamdaki kara delik kapansın istedim. Boşluklarda olsun. Hatırlamak istedim. Ama hatırlamak daha zormuş.
Evet. Aferin sana.
Ya gerçekten ne kadar zor olabilir? Ya ben gerçekten o akşam ne olduğunu öğrenmek istiyorum. Ela ben bir cevap istiyorum artık.
Aferin sana gıcıkçım. Ben yokken ihmal etmişsin çocukları. <laughs> Şu Tekir yeni gelmiş. Galiba baksana süslüye. Çok kıskanıyor onu, hiç gelmiyor.
Ela ne oluyor sana? Ya ne oluyor sana?
Bak sen böyle sustuğun zaman ben o gece seni idare edip iyilik mi yaptım, kötülük mü yaptım emin olamıyorum.
Sen bana sadece iyilik yaptın Umut. En başından beri. Sen devam et, ben bir tuvalete gidip geliyorum, tamam?
Tamam. Gel. Gel.
Yaklaşma.
Bu kadar mı Ela? Başka söyleyeceğim bir şey yok mu?
Mahkemede. Ben sana söyleyeceğim her şeyi mahkemede söyleyeceğim.
Özür dilerim.
Sen benden özür bile dileyemezsin.
Hoşça kal Ela.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.